Size gerçekten çok kırıldım. Beni orada bırakıp çıkmış. Al seni tuvalet kapağına sıkıştırayım mı? He? Hayır hayır, sıkıştırma. Hayır annemi sakın sıkıştırma. Pis kamış seni. Al sana pis kamış. Ya yeter, kavga etmeyin. Ben şunu kurtarıp geliyorum. Bekle beni. Avuç. Hadi avuç bin artık. Uy, olamaz. Şimdi biz neyle tırmanacağız? Ha, bana böyle ders. Oh, ah. Biz de atlayalım o çukura. Hoppa. Ya. Şimdi nereye kurtulacağız? Aa, buradan çıkabiliyormuş. Buradan çıkabiliriz. Gelin. Evet, sen benim annem değilsin. Ben senin baban. Hayır, C benim kocam. Muruç değil. Kimler burada? Ben burada, burada, burada. Hem biri eksik sanki. Ben de eksik değilim, ben de. Yok, kimse eksik değil. Biz az kişi. Siz bence eksik. Ya kim eksik olacak? Bak yok kimse. He tamam. Gidelim artık. Çok kötü burası. Hadi artık C'yi bulalım. Hayır, önce Zarzar'ı bulacağız. C. Zarzar. Oylama yapıyoruz. İlk o bir kırmızı. Önce C'yi bulacağız. Hadi gelin. Ya ve zar zar bulalım. C. Ben patronum. C. C'yi bulacaksak C. Oley be. Oley, babamı göreceğim. Evet, şimdi C. C'yi bulmak için dev konumu gerekiyor bize. Herkes tuvalet yönünden geçti mi? Evet. Aferin. Ben gidip C'yi bulacağım. Evet. Neyse, C'yi bulmayalım ya. Ben gidip... Ay, C, bir dakika. Hadi C'yi bulalım. Hey. Şşş. Konuşan bacak çekil. İşte C de Zarzar da burada. İşte C. İşte burada. Hey, sizi arıyorlar. Hadi gelin. Bizi mi arıyorlar? C orada. C orada. Çabuk çabuk. C orada. C. C, ne oldu sana böyle? Bir şey olmadı. <laughs> Onu seni o bırak kuyruğumu ya. Bak bu senin hiç görmediğin baban.
Benim babamın adı C mi? Hadi zar zar insene aşağı. Ya in işte, delirtirsin adamı. Oh. Zar zar, zar zar, zar zar, zar zar, zar zar, zar zar. Seni çok özledik be zar zar. Zar zar, zar zar. Oh. Lan kafama kıracaksınız. Ben şimdi siz. Zar zar. Zar zar, zar zar. Zar zar. Zar zar. Hadi biz de gidelim. Patronunuzu dinleyin. Başlayacağım şimdi senin patronun adamı. Çok kalabalık olduk hiç. Evet, şimdi de kankarı bulacağız. <laughs> Ya ne kankar ya? Kankar da kimmiş?